Bu videoda sizlere Bannerlord'da kendi yapmış olduğum modu inceleyeceğim. Ancak modun herhangi bir indirme linki yok. Çünkü daha modun alması gereken çok yolu var. Eğer ki videonun sonunda mod ile ilgili paylaşabileceğiniz fikirler varsa paylaşmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce yeni bir seriye başlamak istiyorum. Bu seri sizlerin kafasında olan yapmak istediğiniz modları gerçek bir mod haline getirip paylaşmak. Eğer ki aklınızda olmasını istediğiniz bir mod fikri varsa ben bunları geliştirip video haline getirmeyi planlıyorum. Yani seriyi sizler yönlendirmiş olacaksınız. Eğer ki aklınızda bir mod fikri varsa bunu yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videonun sonunda videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Yoldaşların değerlenmesini sağlayabiliyoruz. Peki bu nasıl olacak? Şu şekilde yoldaşlar yetenek kazandıkça şurada görmüş olduğunuz gibi karakter kısmında buradaki yetenekleri arttıkça yoldaşların değerleri artacak ve bunları klan liderlerine satabiliyor olacağız. Ee, peki bu nasıl olacak? Şimdi hemen göstereyim. Bir han bölgesine gidelim ya da han bölgesine de gitmeme gerek yok. Şu an elimde bir yoldaş var. Ee, şöyle göstereyim. Elimde bir yoldaş var. Şurada iki tane var. Ee, yoldaş alabiliyoruz, satabiliyoruz. Tabi burada fiyatlandırma önemli. Ee, bazı noktaları var eksik olan, birazdan söyleyeceğim. Şimdi peki bu yoldaşları nasıl alıp satabiliyoruz? Bunu anlatacağım. Şimdi burada gördüğünüz gibi karakter. Şurada bir tane klan lideri bulmam gerekiyor. Şöyle gidelim. Daha çok kuzey tarafında yoğun oluyorlar. Daha küçük yer. Şöyle gideyim abi. Mesela kim var? Kim var? Şurada mesela şurada bulurum. İlla Monçuk. Mesela Monçuk'la konuşmaya gittim. Diyorum ki klanınıza eğitimli bir yoldaşımı transfer etmek istiyorum dediğimde bu şekilde e, bir yoldaş satışı ekranı çıkıyor ve yoldaşı satabiliyoruz. Tabi bu aldığımız yoldaş e, olmak durumunda şu an için. Tabi bunun üzerine daha çok e, şey ekleyebiliriz ve burada teknik bir sıkıntı çıkıyor. Normalde bu çıkıyor. Bunu yaşamamak lazım. E, çünkü doğru değil yani, savaşmıyoruz. E, bu şekilde yoldaşımızı sattık tabii şu an değil. Şimdi sattık. E, burada kodla alakalı sıkıntılar olabiliyor. E, bunların üzerine gitmem gerek. Şimdi e, tabii burada yoldaşı alabiliyoruz. Yani satabiliyoruz. Alabiliyoruz da. Bakalım şöyle birini bulabilsem yoldaş alabileceğim. Bu değil. Bakayım abi. İşte burada da mesela e, klanınıza eğitimli bir yoldaşımı transfer etmek istiyorum. Pardon. Burada sizin hizmetinizdeki bir yoldaşı transfer, transfer etmek isterim dediğimizde burada adamın piyasa değeri yirmi sekiz bin altı yüz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şuradan çıktırayım. Bu ekran yine sıkıntılı. E, bu adamların değeri e, yetenek puanına göre artıyor. Yani hani burada şey var, birlik var. Şöyle göstereyim.
Yok, karakterde. Burada mesela buradaki değere göre artıyor. İşte yirmi sekiz bine adamı transfer ettik. İşte ne bileyim, sizin hizmetinizdeki bir yoldaşı yine aynı şekilde burada, e, bastığımda aynı adam yetersiz bakiye dedi. Parayı vermedik. Parayı onu. Yani burada şey teknik problemler var. Bunları çözmem gerekiyor. Şöyle göstereyim. Aldık abi adamı. Transfer ettik kendimize. Heh, geldi mi? Geldi mi bakalım. Geldi. Yoldaş da alabiliyoruz duruma göre. Tabi burada bir adam bulmamız gerekiyor. Kimi bulabiliriz? Şöyle düşüneyim. Şöyle bir bulalım abi. Allah Allah. Ya. Peki şimdi bu modda nasıl eksiklikler var? Şimdi öncelikle bir kere savaş ekranı geliyor. Bu olmaması lazım ama bu çok büyük bir eksiklik değil. Bunu ayarlaması çok zor olmadığını düşünüyorum. E, kodda söyleyeyim. Hani kendi kodlama bilgim aşırı fazla değil. E, ve şunu da belirtmem lazım. Bazı teknik sıkıntılar var. E, teknik sıkıntılardan çok fiyatlandırmada sıkıntı var. Videoda da gördüğünüz üzere adamı mesela karşı taraftakinin yoldaşını yirmi altı bine aldık. yirmi altı bin çok baktığınızda, yani adam değiyor mu? Gerçekten o yetenekler değiyor mu? Değmiyor mu? Onu çok anlayamadım daha. Onu anlamak için oynamış olmak gerekiyor falan. E, fiyatlandırmayı düzeltmem gerekiyor. E, o kısım birazcık sıkıntılı. Her yetenek arttığında yanlış hatırlamıyorsam elli dinar daha değerleniyor. Yani fiyatlandırma kısmı şüpheli. Şimdi ben modu indirme linki falan koysam, siz indirseniz oynasanız, yani şimdi bir milyon iki milyon yoldaşlar eder mi? Hiçbir fikrim yok. Ee, o yüzden bakayım bir. Mesela bakın bu adamı şöyle göstereyim. Elimde mesela bu yoldaş var. Bunu yirmi altı bine aldım. Ee, yanlış hatırlamıyorsam videoda da çıkmıştır. Yani o şekilde daha düzeltilmesi gereken fiyatlandırma kısmında çok mod var. Ee, tabii dediğim gibi o yeni başlamak istediğim seride, seride de fikirleriniz varsa, e, yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.